Ondan sonra bana komple sokuyor uygulama, dolandırıcı. Çünkü Binamo'yla bin bin Binamo. Hayır lan, reklam falan yok. Artık sıkıldım. Her yerde Binamo reklamı görmekten sıkıldım çünkü.
Moralin güzel kanku, reklam almis belli.
<laughs> Hayır, almadım, reklam falan yok. <laughs> Saçmalama. Ee, teşekkür ederim Apex. Öpüyorum. <laughs> Reklam falan yok oğlum. Reklam olsa niye sokuyorlar?
Böyle bir şey dedirtirler mi adamlar? Ee, kızım Vitberk'e dördüncü enliğinde dört ayda yirmi dört kilogram verdim. Sub olunca sublar özel gym yakında geliyor. Bakın arkadaşlar, zaten sub olunca gym vardı Berk'e. Keşke sub olunca sublara özel spor salonuna yazılsaydın. Ben de yazıldım, on dört kilo aldım. Lan ben gerçekten dört ayda yedi kilo falan aldım lan. Şu an düşündüm de bir. Berk'e teşekkür ederim, seni de öpüyorum. Hayırlı olsun bu arada. Helal lan. Helal lan. Şey izliyor musun? Arnold motivasyon. Sporcu motivasyon. Bunları izliyor musun? Bunlara komik düşen var mı bunlara? Gaza gelip böyle. Benim bir arkadaşım vardı, manyağıydı bunların. Bak. Berke'yi kalpliyim, göstereyim.
Yok yok, öyle kimse birilerinin konuşması değil böyle. Kaslı erkek motivation videoları. Kendine inan.
Seni durduran
Dur bunlar. <laughs> Buradan izleyelim de müzikte telif falan vardır, yemeyelim. Let's go. Hayır değil. Hayır değil. Dik.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി.
Evet.
Dam tek tek A C yoksa S J spamlarım, S J S J.
Dum tek tek aç. Dum tek tek açmayacağım, hayır sus. Bence seni durduran şey ne biliyor musun? Kaanflix yayına gidip sıcı sıcı spamlamak işte. Seni durduran şey bu. Sen demedim Kaan. Ama seni de durduran şey bu olabilir. Teşekkür ederim burada cömertliğe yatırım. Dik. Hayır. Uf. Koş. Şimdiden terledim ha. Dayı o kadar motive olmadım ki, o kadar motive olmadım ki anlatamam bunu size. O kadar motive olmadım ki, çünkü seste motivasyon yok yani. Ben mi hissed- hissedemiyorum bir tek motivasyonu? Kaderinin peşinden koş. Senin dur. Böyle bir bağır yani bana, anladın mı? Bağır bana böyle. <laughs>
Kızım Allah'a emaneti ve eskiden eskide Almanya, eskide Lamanya, eskiler, eskidel, eskidel, eskide Lamaya, eskidel Amanya, eskidel Amanya. Nasıl isim ya bu? Şey gibi, puzzle gibi. Teşekkür ederim. Sizi de kalpleyip yazıyorum. Öpüyorum ikinizi.
S J S J spam yapacaktım ama son param olduğu için yapmadım.
Şşş, niye ara veriyorsun?
L N A son param bosa gitmiş A M K lan. Geri alim donati lan soğan yazıyorum lan Donatella ana on S J S J S J.
Shut the fuck. Teşekkür ederim Apex.
Kızım Yusuf Felix'i de ikinci ay için sıra gecesine yazar mısın Elon Musk? Abi ayak kem I P verebilir moderatörler ve Hacı Şakir daha gelmedi. Ama çip geldi. Sen mi gönderdin? Hacı Şakir'lerin gelmesi lazım arkadaşlar. Yolladım. En yakın sürede. Herkesinki geldi galiba. Birininki gelmedi sadece. Evet ben baktım hepsi gelmiş. Birininki gelmedi sadece. Yes. Çip, çip Hacı Şakir'in çiple evet. Çiple Hacı Şakir. Teşekkür ederim. Yusuf öpüyorum. Seni de kalpliyoruz.
Ezel müziği mi? Benim de gelmedi. Seni sen kazanmadın ki zaten. Benim benim dediklerim bu değil ama biliyor musunuz? Bak nereye geldik ya? Bir dakika size ben esas esas dediklerimi bulacağım. Spor motivasyon. Böyle çok kaslı adamlar ve böyle bam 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 müzikli böyle. Onlar nerede ya? Şunlar falan ha, motivasyon müzikleri. Ha bunlar. Hep drak, ayakkabı bağlar ve üç P basar. Bir saat bunu izliyorsun böyle, sonra spor salonuna gidip yarım saat spor yapıyorsun. Bam bam müziği.
Abi Pepay kendini yalat S J S S J J S J S
Şşş, motive oluyoruz ya. Sıcı spamı yapma artık mesela.
S J S J S S J S J S J S J S J S J S J S J evet devam edeceğim.
Şşş, edemeyeceksin. Teşekkür ederim ama cömertliğin ötürü. Edemeyeceksin. Tamam yeter. Bu kadar motivasyon. Spor motivasyon bu kadar. Aradığım videoları hala bulamadım. Bu mu acaba? Ya böyle... Ha. Let's go. Zey Yıldırır. Teşekkür ederim. Umarım sen de bas...
Kızım Zey Yıldırır da yaz sıra gecesine. Teşekkür ederim Zey. Kalpliyoruz seni de. Teşekkürler.
Uf.
Bağır bağır. Bağır bize. Oğlum bu nasıl bir spor hareketi lan? Vu! Vallahi şu an motivasyon full. Şu an basasım geldi. Son Mohikan çalıyor. <laughs> Oğlum ben spor yapacağım. Ailem beni spor yapmıyorum diye desteklemiyor zaten. Çok yani bok yesinler. Niye böyle bir şey yapıyor? Kas geliştirmiyor ki. Bir şey... Ailen seni niye desteklemiyor? Çünkü okula ekip spor yapacağım dediğinden dolayı desteklemiyordur belki de. Hiç düşündün mü bunu? Aileni niye diss atıyorsun ki? Belki belki sana dediler ki yani oğlum vizelerim var. Ders çalışır mısın? Hayır. Spora gitmem lazım. Sonra finallerden kalmam lazım. Evet. Işığı kapamışım. Evet. Cenk Hoca motivasyon mu? Cenk Hoca'nın Cenk Hoca spor motivasyon var mı? Cenk Hoca Gangsta Paradise var sadece. Cenk Hoca hardcore motivation. Hayvan gibi motivasyon. YouTube'un böyle bir yanı vardı. Ben bunu hiç bilmiyorum bu arada. Ben çok uzağım bu kısımdan. YouTube body geliştirme sahnesini hiç bilmiyorum. Hiç kimseyi bilmiyorum. Oradan takip de etmiyorum. Ama hep böyle ara sıra denk geliyorum bazıları izlerken yayınlarda falan. Ne? Ne? Lan? What? Evet var. Nasıl? Niye şaşırdınız ki bu kadar? YouTube'un her yanı var. O da doğru gerçi. Basan erkekler tarafı. İki ayda kas. Yapılır. Şimdi nasıl buna gaçı gazım atmazsınız ki bunlara? İnanamıyorum size chat. Buna nasıl gaçı gazım atmazsınız bunlara? Sonra niye boyun bir elli? <laughs> O kadar değil oğlum. Kısa, kısa, kısa kalmıyor ki insan o kadar.
Abi S J S J spam yapmikem ama Pepay kendini yalatırsan.
Kızım, Lyra dese de üçüncü ay için yaz. Olmaz. Pepe ile öyle bir anlaşmamız yok mesela. Teşekkür ederim ama cömert. Avrupalı uzaylı. Dünya düz. Aksini iddia eden olmadı zaten. Kızım Avrupalı uzaylı ve Lira dese de yazar mısın? Çok çok teşekkür ederim. Size de kalpliyoruz. Öpüyorum. Bay bay.
Cenk Hoca Gangsta, Gangsta Paradise olmasa izlerdim ama.
Görünmeyen ağırlıklar. Ben de basıyorum. Neyse tamam yeter. Daha fazla yok. Daha, daha fazla motivation'ımız yok galiba. Evet. Bas. Spor zamanı. <laughs> Görünmez ağırlıklı bez. Dünyadaki en nefret duyulacak insan tipini size söyleyeyim mi? İki taneler. Bir, spora gittiklerinden dolayı spora gitmeyen insanları ezikleyenler. Şu iki oldu. Bir bu. Spora gitmeyen adam eziktir. Her gün oturuyordur, bir bok yapmıyordur. Hayatıyla hiçbir şey yapmıyordur. Spora gitmeyen adam boktur. İki, spora giden insanları spora çok vakit ayırıyor diye ezikleyenler. Bunlar böyle bir çatışma halindeler chat. Onlar böyle şey. Onlar gerizekalı, kafaları et yumağı olmuş. Bütün şeyleri kaslarına gidiyor. Gerizekalı hepsi. Spor. Bu ikili sonsuza kadar çatışıyorlar chat. Bu iki tayfayı böyle bir aynı ortamda bulacaksın, tamam mı? Yem atacaksın ortaya. Bunlar ta- tartışsın, kavga etsin böyle kırk beş dakika otur izle. Dünyanın en eğlenceli şeyi. Hiç karışmayacaksın sonra. Biri aynıları, ikisi birbirine aynı yani. Literally. Ateş ve hava ulusu gibiler. <laughs> İki tarafta mal, evet. Abi spora gidiyorsan gidiyorsun, gitmiyorsan da gitmiyorsun. Whatever. Kendi hayatın, kendi kararın yani. Aynen, very poke. Oturacaksın, izleyeceksin öyle.